Kanalımıza hoş geldiniz. Birazdan 300 TL'lik çekiliş yapacağız. Çekilişle alakalı artık bilgileri öğrendiğinizi düşünüyorum. Çekilişle alakalı iki tane değişiklik yaptık. Artık en az ödül 100 TL olacak. Ve bir kişinin kazandığı ödül miktarı 200 TL olduktan sonra da hesabına havale yapıyoruz. İkinci yaptığımız değişiklik de birazdan çarkı açtığımda göreceksiniz. Hatta şimdi açayım. Çekilişte 0'dan 9'a kadar rakamlar olmakla beraber seyirciye sor kısmını arttırdık. Şayet çekilişte seyirciye sor kısmı çıkarsa yorum yapan arkadaşlardan sıradan, birinci sıradan, ikinci sıradan, üçüncü sıradan yapan arkadaşlar buradalarsa kendilerine şanslı bir numara seçmesini isteyeceğiz. Eğer şanslı numara, selam, aleyküm selam. Şanslı numarayı kendi numaranızın, çekiliş numaranızın sayısını söylerseniz kendinizi biraz daha öne çıkartmış olursunuz. Bu önemli. Yani ben bunun çok iyi anlaşıldığını düşünmüyorum. Dün de çekiliş yaptık. Tekrar söylüyorum. 3 haneli çekiliş yapıyoruz. Biz eğer birinci hanedeki çekilişi yapıyorsak, aleykümselam, çekiliş yapıyorsak ve seyirciye sor kısmından sıra size gelmişse siz kendinizle alakalı kısmı ne yapıyorsunuz? Söylüyorsunuz. Yani şansınızın artması için. Yani kafanızdan rastgele bir sayı söylemeyin. Mesela benim şanslı numaram eğer 115 ise ve ben 3. son numarayı çekiyorsam ilk iki numarada 1 1 ise sizin söylemeniz gereken numara 5 olmalıdır. Evet, katılımın birazcık beklemek istiyorum. 2-3 dakika beklemek istiyorum. Onunla alakalı da bugün evde bakım parası değil, 2022 maaşları yani engelli maaşları bugün itibariyle E-Devlet sisteminde PTT aracılığıyla ödeme yapan kurumlardan bakarsanız maaşlarınız şu anda sisteme düştü. Tekrar edeyim. Tekrar edeyim.
Bugün itibariyle E-Devlet sisteminde 2022 maaşları, yani engelli maaşları sisteme düştü. Kendinizin E-Devlet şifresiyle girip PTT yazdığınızda PTT kanalı aracılığıyla ödenen ödemeler kısmına bastığınızda bu ödemeyi görebiliyorsunuz. Çok soruldu. Bununla alakalı da iyi akşamlar. Bununla alakalı da video da yaptım ama ben yine hatırlatayım. Yeni yılda 4 günlük sokağa çıkma yasağı olacak. Acaba erken yatar mı diye şu ana kadar devlet yetkililerinden hiçbir resmi açıklama olmadı. Az da bir zaman kaldı. Eğer erken yatırılsaydı şimdiye kadar haber verirlerdi diye düşünüyorum. Yani erken yatmayacak, normal aldığınız tarihlerde yatacak. Evet. Başka sorusu olan var mı? Çekilişle alakalı son bir hatırlatma daha yapacağım. Tekrardan size döneceğim. Yani çekilişe başlayacağız. Şunu da hatırlatayım. Çekilişte ödül kazanmak istiyorsanız yorum kısmına mutlaka isim yazmanız gerekiyor. Yani ben burada kimlerin olup olmadığını bilemem. O yüzden lütfen yorum kısmına isminizi yazın. Numara şayet sizin çıkarsa isminizi de orada gördükten sonra paranızı gönderiyoruz. Merhaba. Osman Kalafat kardeşimiz bize haber vermişti. E-Devlet sistemine düştü diye biz de buradan diğer vatandaşlarımızı bilgilendirdik. Teşekkür ediyoruz kendisine. O da şöyle bir soru sormuştu. Ben yine ona açıklık getireyim. Ben aslında videolarda sürekli, şimdi yapacağım çekilişi. Yani çok 1-2 dakika sonra çekilişi yapacağım, uzatmayacağım. Zam haberleri veriyoruz. Zam haberleri veriyoruz ama zamlar 3 Ocak 2021 tarihinde netleşiyor. Ancak Ocak ayında değil, Şubat ayında veriliyor. Zam geliyor ama Şubat ayında iki zamlı birlikte alıyorsunuz. Yani kafanız yine karışıyor biliyorum ama iki zam derken uzun süre alanlar bilirler. Zam geldikten sonraki ayda bir miktar 30-40 lira fazla olur. Mart ayında o yine 30 lira kadar düşer. Yani Ocak ayında kesinlikle zam geliyor. Ama Ocak ayının zammı, Şubat'ın zammı beraber Şubat ayında veriliyor. Yani bu ay zamlı bir maaş beklemeyin. Evet, ben hazırım. Son kez hatırlatıyorum ne yapmanız gerektiğini. Bir tane kalem kağıt getirir misin?
Şimdi tekrar hatırlatıyorum ve başlıyorum. Hiç zaman kaybetmiyorum. Bu akşam 300 TL inşallah vereceğiz. 3 tane 100 TL'lik çekiliş yapacağız. Yaptığımız çekilişlerde toplamda bir vatandaş 200 lira olduktan sonra havale ediyoruz. Yani Türkiye'de havale yapıyorsanız bir havale 100 lira havale yaparken 30-40 liraya yakın para ödüyoruz. Bundan kaçınmak için de 200 liranız olduktan sonra paranızı havale yapıyoruz. Burada sizin numaranızın çıkması için şu anda online olan arkadaşlarımızın çıkması için seyirciye sor kısmını arttırdık. Her bir sayı arasında seyirciye sor kısmı var. Ve yorum yapan arkadaşlardan ilkinden başlıyoruz. Seyirciye sor kısmında kendisinin numarasını söylesin. Rastgele bir numara söylemesin ki burada olan arkadaşlara çıksın. Evet. Ben başlamak istiyorum. 3 tane 100 TL için 3 ayrı çekiliş yapacağız. Bulduğumuz ilk rakamlar yüzler basamağına yazılıyor. Son kez de bunu hatırlattım. Bismillah diyorum. Herkese hayırlı olmasını diliyorum. Kalem kağıdımı da aldım. Evet, gördüğünüz üzere seyirciye sor kısmı çıktı. Ben hemen yorum kısmından ilk yorum yapan kimmiş? O kardeşimize söz vereceğiz şimdi. Evet, ilk yorum yapan Mustafa Arıkoğlu. Mustafa Arıkoğlu eğer buradaysa bir numara söylemesini istiyorum. Tekrar edeyim. Kendisinin çekiliş numarası verdik herkese. O numarayı söylerse kendine çıkma şansı daha da artmış olur. Bekliyorum Mustafa Arıkoğlu. Çok fazla bekleyemeyeceğiz. Bilginiz olsun. Eğer ondan bir cevap alamazsam Yiğit isimli kardeşimize bir numara isteyeceğim. Mustafa Arıkoğlu eğer online'sa yorum kısmına bir şanslı numara yazmasını bekliyorum. Bir 10 saniye kadar daha bekleyeyim. Sonra Yiğit'ten isteyeceğiz.
Evet, galiba Mustafa Arıkoğlu şu an online değil. Yiğit'ten bir numara bekliyorum. Tamam, gelmedi. Ben buradan çekiliş yapmaya devam edeceğim. İki kişiden sonra tekrardan çeviriyoruz. İlk numarayı daha belirleyemedik. Evet, yine seyirciye sor kısmı geldi. Bu sefer Ayşe Türk Yılmaz online ise, Ayşe Türk Yılmaz online ise kendisinin numarasını, çekiliş numarasının yüzler basamağındaki numarayı yazsın ki kendisine çıkma şansı artmış olsun. Online olanların çıkma şansını arttırmak için seyirciye sor kısmını arttırdık. Ayşe Türk Yılmaz da galiba burada değil. O zaman Songül Şenlü veya Senlü buradaysa ondan istiyoruz. Arkadaşlar isimlerini yazmışlar ama kaçmışlar galiba. Ben yine çekilişe devam ediyorum. Biraz uzun sürecek galiba bu akşam. Pardon, pardon. Şu anki çevirdiğim <laughs> şu anki çevirdiğim geçerli değil. Arkadaşlar yani tekrar anlatayım. Bir tane numara istiyorum. Yani bir tane numara söyleyeceksiniz. Yani direkt kendi numaranızı söylerseniz zaten direkt hani bu numara söylemenize gerek yok yani. Şimdi ilk olarak Songül Senlü'de kalmıştık. Songül Senlü'den bir tane numara yazmasını istiyorum. Gülsede Selim, ben size dün vermiştim. Numaranız var. Dünkü yorum kısmına yazmıştım. Şimdi Songül Senlü'den bir tane, sadece bir tane numara, tek hane, yani 0'dan 9'a kadar bir tane numara istiyorum. Mesela 606 yazmışsınız. Büyük ihtimalle bu sizin çekiliş numaranız. 6 yazmanızı bekliyorum. Farklı numara da seçebilirsiniz. Yani sizi yönlendirmiş olmayayım.
Toplamda 300 lira bu akşam hediye ediyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Tamam, 9. Songül Senlü ilk numara olarak 9'u seçti. 300 lira dağıtıyoruz. Bunları ben kendi cebimden vermiyorum arkadaşlar. Kanalımdan sizlerin reklam izlemenizle gelen paraları size iade ediyorum. Yani bir kişiye iki kişiye vermeyeyim. Çekilişte kime çıkarsa yapayım diye söyledim. İlk numara 9. İkinci numara için tekrardan çarkımızı çevirdik. Yani Yiğit Bey sizin önceki sıradaydı. Ben size tekrardan sıra geldiğini söyleyeceğim. Yani normalde bekledik sizi 30 saniye 40 saniye ama cevap gelmeyince tekrardan bastık. Bu arada ikinci şanslı numara 7. Üçüncü şanslı numara için bastım. İlk 100 TL'nin son şanslı numarası için seyirciye sor geldi. Ben sıradan yorumları yapan arkadaşlardan sıradan devam ediyorum. Latif Başlar, o ben oluyorum zaten. Gülsede Serin. Buradaysa lütfen bir numara yazsın. Gülsede Serin Hanım, ben size numaranızı vermiştim ama ben şu anda bilgi depoma bakamıyorum. Ha, bakabilirim pardon. Söyleyeceğim size. Ama siz şimdi bir numara seçin. O kadar uzun yayın yapmak istemiyorum çünkü. Gülsede Serin'in numarasını söyleyeceğim birazdan. Siz bir numara yazar mısınız? 0'dan 9'a kadar. Size ben numaranızı söyleyeceğim. Gülsede Serin 905 numara sizin. Teşekkür ediyorum 6 için. Ama sizin numaranız Gülsede Serin 905. Unutmayın bunu. Evet, son şanslı numarayı tekrar kaç yazmıştı arkadaşımız? Bakıyorum. 6 yazmış. İlk 100 TL 976. Tamam, o numara sizin. Yani oradaki hepsini bir anda çıkartmıyoruz. Ben ikinci 100 TL'ye başlıyorum. Evet, yine seyirciye soru çıktı. Bakın bunu yapmamızın sebebi şu an online olan, burada olan arkadaşlarımıza çıkmasını istediğim için böyle bir şey yaptık. Sırada kim var? Hemen bakıyorum. Osman Kalafat buradaysa kendisine ait çekiliş numarasının yüzler basamağındaki rakamı söylemesini. Osman Kalafat, bir tane numara söyleyeceksiniz.
Çekiliş numarası aldıysanız, Yusuf Bey merhaba, selamlar. Osman Kalafat, bir tane numara söyleyeceksiniz. Sizi bekliyoruz. 0'dan 9'a kadar. <laughs> Yani ben bakın bir tane rakam 0'dan 9'a kadar deyince siz direkt 5 haneli bir sayı yazdınız. Bir tane rakam istiyorum. Osman Kalafat, halen daha sizi bekliyoruz. Zannediyorum sizin numaranız 053. Bir tane numara yazmanızı bekliyorum. O da 0 yazmanız çok mantıklı olacak. Sizin adınıza 0 yazıyorum ben. Sizin numaranızın çıkması için iki tane daha seçim yapıyoruz. Yine seyirciye sor çıktı. Sırada kim varmış? Ona bakacağım. Ayşe Türk Yılmaz var sırada yine. Yorum yapmış. Ayşe Türk Yılmaz bir numara yazmasını bekliyoruz. Az önce de beklemiştik galiba ama yazmamıştı. Hayır, o değil galiba. Ha, evet, Ayşe Türk Yılmaz. Ayşe Türk Yılmaz'dan bir numara bekliyorum. Bu akşam 300 lira veriyoruz. İlk şanslı numaraları vermiştik. 976 numara 100 TL kazandı. Evet. Yiğit buradaysa Yiğit'ten bir numara alalım. Osman Kalafat. Yiğit'ten bir numara alalım şimdi. Az önce buradaydı. Seyirciye sor kısmını arttırdık. Online olarak yarışmaya katılanların hediye kazanması için. Seyirciye sor kısmı çıktığında yorumdaki sıraya göre birinci sırada başlayarak kime çıkarsa kendisine ait numaranın rakamını söylemesini bekliyorum. Yiğit yine geç kalıyor. Peki Yiğit'ten sonra kim varmış bakalım. Gülsede Serin. Eğer Gülsede Serin buradaysa ondan bir numara istiyorum.
Yani bir tane numara söyleyeceksiniz. Sayı söylüyorsunuz. Yani bir tane bu 9, 5, 0'dan bir tanesini söyleyeceksiniz. Mesela ilk rakam 0 çıktı. Eğer sizin numaranızda, teşekkürler, 6'yı yazdım ben. 0, 6. İlk şanslı numara 0, ikincisi 6, üçüncüsü için yine bir numaraya bastım. 7 çıktı. Yani 067 numara kiminse, 067 numara kiminse o da 100 TL kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. Üçüncü 100 TL için bastım. Yiğit Bey, siz hep geç kalıyorsunuz. Üçüncü 100 TL için 5 ile başlıyoruz. Eğer seyirciye sor kısmı, ama sizi bekliyoruz, biz bekliyoruz. Yani o süre zarfında bir şey yazmıyorsunuz. Eğer seyirciye sor kısmı çıkarsa sizden alacağız. Lütfen burada kalın. Sesim geliyordur umarım. Evet, seyirciye sor kısmı var. Bu akşam Yiğit Bey'den bir tane almak istiyorum numara. Yiğit Bey, sizden bir tane numara istiyorum. Yazdığınız 8'i kabul edeceğiz yoksa. Tamam, 8'i kabul ettim. Teşekkürler. Bu akşamın son 100 TL'si için bastım. Evet, 100 TL'ye kazanan arkadaşımız kendisi aradılar. Mutlular. Tebrik ediyoruz. 9 numara çıktı. Son 3. numara, son 3. numara 589. Bu akşamın şanslı numaralarını en son okuyacağım. Arkadaşlar kısaca tekrardan hatırlatayım. Kanaldan kazandığımız paraları size veriyoruz. Bunu yaparken de en son olarak Şimdi söyleyeceğim. En son olarak dedik ki bakın eğer çarka bakarsanız seyirciye sor kısmını çok yaptık. Yani bir tane sayı yaptık, bir tane seyirciye sor yaptık. Yani burada online olan kişiler kimlerse hediyenin ona çıkması için. Ama bazı arkadaşlar tam anlayamadılar galiba, direkt sayıyı söylüyorlar. Sayıyı değil arkadaşlar. O zaman sayıyla rakam bir çekiliş yapmanın bir anlamı olmazdı. Burada olan arkadaşlar seyirciye sor kısmı geldiğinde ilk yorumu yapan kimse sıradan birinci, ikinci, üçüncü diye soruyorum. Kendisinin çekiliş numarasını söylesin ki ona çıksın. Yani onun çıkma şansı artsın. Yoksa piyangodaki gibi böyle milyonda bir kazanma şansı olmasını istemiyorum. Açıkçası ben de sıkılıyorum. Burada aktif olan kimlerse, online olan kimlerse onların çıkmasını istiyorum. Yani burada şunu da yapmanızı isterim. Mesela bir aile tam 16 tane akrabasını çekilişe soktu. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani sizin eğer evliyseniz eşiniz, anneniz, babanız, kardeşlerinizin de kanalımıza abone olup bir çekiliş numarası almak suretiyle çekilişe katılabiliyor. Çekiliş için para ödemiyorsunuz, bilet almıyorsunuz, kaybetme şansınız yok, para kaybetme şansınız yok. Akrabalarınızı, arkadaşlarınızı kanalımıza tavsiye ederseniz bir çekiliş numarası alsınlar. Bu çekilişlerimiz sürekli devam edecek. Biz kazandığımız sürece size vermeye çalışıyoruz. Evet, numaraları son kez okuyorum. Bu akşamın 3 tane şanslı numarası 976 00976, ikincisi 00067. Bu numara aynı zamanda şu an ödül aldığını, kazandığını bize belirttiler. Tebrik ediyoruz. 00589 üçüncü şanslı numara. Tekrar ediyorum. 976 067 589 şanslı numaralar. Tebrik ediyorum. Toplamda kazandığınız paralar 200 lira olduğu zaman hesabınıza havale olarak gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Başka çekilişlerde buluşmak üzere. Kanalımıza abone olursanız, videolarımızı seyrederseniz çok memnun oluruz. Herkese iyi akşamlar.